Arkadaşlar merhaba, İnternet Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün yapacağımız işlem Google Chrome'a vpn ekleme işlemi olacak arkadaşlar. Yani Google Chrome'la yasaklı sitelere nasıl girebiliriz bunu göstereceğim size. Yasaklı site derken yanlış anlaşılmasın, Türkiye'ye yasak olan sitelerden bahsediyorum. Yani Türkiye'ye yasak olan sitelere nasıl girebiliriz bunu göstereceğim. Dilerseniz çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Önce Google Chrome'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Google Chrome'da arama yerine Google Chrome vpn yazıyoruz. Yazdıktan sonra karşımıza gördüğünüz gibi ücretsiz VPN'ler çıkıyor. Şimdi bir tanesine giriş yaptık. Şimdi biz bunu hemen eklemeyelim. Biz bu VPN'lere genel olarak bakalım, analiz edelim. Hangisi daha güvenilir gözüküyor, hangisi daha güvenilir gözükmüyor. Ona göre ekleme yapalım. Mağazada arama yap yerine vpn yazıyoruz arkadaşlar. Enter tuşuna bastık. Şimdi sağ taraftan diğer uzantıları tıkladık. Burada biz bunu nasıl analiz edebiliriz? Şu şekilde tahmin yürüterek analizimizi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ZenMate ücretsiz vpn var. Bunu tıklıyorum şimdi. Ya şöyle yapayım. Sayfa sayfa açayım. Sağ tarafta açtım. Bu ZenMate VPN'i toplam 3 milyon kullanıcı Google Chrome'a eklemiş. Toplam 36.833 yıldız verilmiş. Güvenilir gibi gözüküyor. Aşağıya geliyorum. Touch vpn var. Şöyle tıklayalım bunu. Bakın burada oylama ne kadar yüksekse biz de o yüksek oylayan kişilere güvenip bu uzantıyı ekleyebiliriz. Bakın 5 milyon kullanıcısı var. Yani 5 milyon kullanıcı Touch VPN'i Google Chrome'una eklemiş gözüküyor. Bir de bakın burada 15 kez olan var. 15 yıldız atan var. Gördüğünüz gibi 1 milyon kullanıcısı var. Bu şekilde size hangisi daha güvenilir geliyor bu şekilde çözebilirsiniz. Mesela 300 bin kullanıcısı var. Burada benim kullanacağım Touch vpn arkadaşlar. Bunu öneririm. Hemen bu şekilde Google Chrome'a uzantıyı ekle diyoruz. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi uzantı Google Chrome'a eklendi. Bunu nasıl görebiliyoruz? Hemen şurada ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra uzantılar var. Uzantıları tıklıyoruz. Uzantılarda gördüğünüz gibi buradan görebiliyorsunuz. Şurayı tıklayıp kaldırabilirsiniz. Şurayı tıklayıp pasif edebilirsiniz. Vpn ekleme işlemi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kaldırmayı da buradan yapıyoruz. Ayarlardan yapıyoruz.
Yani bu şekilde biz VPN'lerin analizini yapıp hangisi daha güvenilir onu tahmin yürüterek Google Chrome'a ekleyip yasaklı sitelere giriş yapabiliriz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.